Boruyu ısıtmak için ben ispirto ocağı kullanıyorum. Alev tabancası olan varsa o da olur. Şöyle önce haznesindekini yakıyorsun. Isınınca buharı tüp gibi yanmaya başlıyor. Şöyle boruyu ısıttım. Biraz fazla olmuş, yanmış. Sonra bıçakla bir çizgi açıyorum. Daha küçük bir boruyla deliği genişletiyorum. Kısa zaman sonra soğuyor zaten, öyle kalıyor. Borunun arka yüzüne tam karşısını yapacağım. Aynı işlemleri bu tarafa da uyguluyorum. Toplamda borunun dört tarafına da böyle delikler açmış oldum. Normalde sarı toprakta büyüyor ama ben daha önce tohumdan filizlendirip saksı toprağında büyütmüştüm ve meyve de vermişti. Burada hazır demir ayak vardı, ona tutturdum saksıyı. Toprağı dolduruyorum, birazcık bastırıyorum ve ormanda çilek toplamaya gidiyorum. Zaten yerlerini bildiğim için bulmam kolay oluyor. Bu kadar olgunlaşacağını tahmin etmiyordum, çok şaşırdım. Şöyle yumuşak toprakta olanları köklerinden çekiyorum. Kendime yetecek kadar alıyorum. Eski bir masat buldum. Onunla şöyle bir oyuk açıp elimle parmağımla ittirerek dikiyorum. Böyle pratik.